Arkamdaki şeyi görebiliyorsunuz değil mi? Bakmasak da olur. Sadece şu mayın bütün şu server'a yetiyor. Ya. Aa. Tövbe. Bu oyunda yapmamız gereken tek bir şey var. Hop hop hop. Gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Şuraya gideceğiz. O zaman bitiyor oyun. Bir de itme diye bir şey var bak. Bir iterim. Bir de dinamit var. Evet. Ya. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Ah! Adam beni oyun son. Bırak beni. Chill chill chill. Neyse tamam. Bir şey ne oldu da? Oyunda mayınlardan kaçacakmışız. Amacımız mayınlardan kaçmakmış. Mayınlardan kaçmak için her şeyi yapmamız lazım. Mayınlardan kaçmak için hayatımızı verecekmişiz. Mayınlar oyundaki her şeymiş. 1 milyon kelimeyle bir oyunu nasıl anlatayım? Şimdi yallah. İşte böyle trolleyeceğim insan. Böyle trollenir insan. Ben ne? %50 oradaydım. Harbiden ya, şuralarda falandım ben. Maymunun işte şu dikkat olan yerde falandım ben. Öldürdüler beni. İntikam istiyorum ben bu oyundan. İntikam istiyorum. Hayır, konuşacak vakit de bulamıyorum ki yani. Full kaos, başka bir şey yok ki. Full kaos yani, başka bir... Oy ya. Ben edecektim. Kaç kaç. Maymun gibi oldum resmen. Bu ne ya? Yarım saattir. Bak herkes de orada ölüyor. Bak görüyor musun bak onu? Bak onu biri yapmış ölmüş. Kaç. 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 Yani bence şükretmeliyim. En azından ölmedim. Oh! Sen ne? Amacın ne yani? Sen oradan nasıl düşmeyi başardın? Bir de benim önüme geldin tam. Herkese gideceğim artık ya. Troll adam. İsmim Troll adam. Abi ya. O altında çıkarsa tabii. İnsanlar benden nefret etti. Böyle bir şey yaptım. Gel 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 gel. Hepinizi öldüreceğim, hepinizi öldüreceğim. Göreceksin. Öldürdün mü onu? Ya ölmedi ya. Gel.
Benim intikamım oldu. Ben nasıl %50 oradaydım? Oyunun en başındayım. Tövbe. Birileri var. Ah! Bak görüyor musun? Yukarıdan geliyorlar. Sonra çarpıyorlar. Sonra niye oyunda bu kadar sıkılıyor? Sıkılıyor bak. Oyunda Roblox'ta RPG sıkılıyor ya. Gel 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 gel. İntikam intikam intikam. Bak onu sevmemiştim ben. Öldürdüm. Söylemeyin. Sevmedim, öldürdüm yani. O ne? Adam bütün mayınları basıyor. O geri gelecek. Geldi o geri. Mayınlar böyle bak. Şurada mayın. Ya ama galiba bugün bu oyunu bitiremeyeceğim. Bak. Yeni bir taktik buldum. Şöyle. O ne yapmaya çalışıyor? Adam suyu çekti resmen yani. Sen yapamadın, bizi rahat bırak ben. Allah'ım. Oh! Bak full zıplamam lazım. Bir de. Bazı yerlerde mayın tam altına geliyor. Böyle bir sıkıntı var. Bu ne ya mayın? Mayın yani, full mayın. Başka hiçbir şey yok. Ya şarkıyla ya şarkı bütün konsantrasyonumu bozuyor zaten. Hadi. Bak. İnşallah telif falan yemem şarkıdan. O değildi. Aa, bak. Şurada bir şey yok. İnşallah şarkıdan telif yemem açtım. Koş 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 koş. Bu ne? Bak basketbol yerindeyim, görüyor musun? Aa! Aa! Hop. Bu ne? Uzaylı mı? Uzaylı var. Uzaylılar. Gidin. Sevmiyorum sizi. Dinamiti bastım diye kalp krizi geçirdim. Futbol. Hayır, hayır, yes, yes. Muz mu? Muz niye? Al. Muz var. Muzum var. Zırhım var. Her şeyim var. Hızım var. Bu var. Her şey var. Aa, bekle bir saniye. Şimdi ben en başa gideyim be. Şuraya muz koyup koyup duracağım. İnsanların zevkini bozacağım. Keyfini bozacağım. Çünkü beni ittiler onlar için. Onlar kötüler. Kötüsünüz. Hepiniz kötüsünüz. Hepiniz kötüsünüz. Bak nereye koyayım? Şuraya koyayım mı? Oyunu 10 dakika olmuş mu o kadar? Da ben gene öldüm galiba. Ama ben bitirdim. Ama ben bitirdim. Ben bitirdim bir kere. Burada şansını dene yazıyor. Onu da deneyeyim de. Şansını deneyi de deneyeyim. Her şeyi deneyeyim ben. Tamam. Aa. Havada ölmeyeydim iyiydi be. Bineceğim sana. Hı. 3, 2, 1. Aa. Hadi. Kendime challenge koyuyorum. Bir kere daha bitireceğim. Ama böyle. Beni bıraksana. İnsanları şöyle trolleyeceğim bak. Şuraya geleceğim, şöyle kendime atacağım bir. Bak şu şekilde aynen. Adamı öldürdüm mesela. Böyle trolleyeceğim herkesi. Çünkü neden olmasın? Yapabiliyorsam trolleyeceğim. Hadi 3, 2, 1. Kendime bilerek böyle yapıyorum. Bütün dinamitlere bastım. İnsanlar böyle yapıyormuş onları. Gel. Gel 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 gel. Şansını dene, denerim. Bak. Ölmemem lazım ama öyle. Şöyle yapabilirim. Kendimi şöyle fırlat. Yanlış yer. Onu nasıl yaptın? Tamam tamam. Hop. Bastım. Bastım mı bastım, bastım mı bastım. Yallah yallah yallah. <laughs> Çok eğlenceli. Bu ne? Kimseyi öldüremedim. Gelin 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 gelin. Az önce normal bir şekilde bitirdim gelin. Şimdi de bir trollcü olarak bitireceğim. Gel gel gel. Gel gel. Yallah. Yallah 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 gel. Human. İnsan mısın nesin bilmiyorum. Neyse yallah. Adamı çektiler ya. Adamı üzüldüm resmen. Yallah yallah yallah. Kış kış.
At. Sen git. Sen git git. Sen beni iteceksin. Çünkü ben seni ittim. Seni de o iteceğim. Yolla. Aa! Aa! O ölmedin mi? Lütfen. Dedim ya. Sen o ne? Öyle bir şey geldi. Gel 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 gel. Şöyle bir şey yapacağım. Öyle yapacağım. Yallah yallah yallah. Sen yarıdasın dedi. Yani yarıda olduğu alakası yok ama. Yallah. Kendimi uçurdum yani. Ben az önce bir adamın önünü kestim ya. İşte ben de böyle. Neyse. Bu kadar yeter bence bu oyunluk. Yani eğer daha fazla oynamam gerekiyorsa tutarsa oynarım. Önceki videodaki gibi. Biraz like lazım da ben niye düştüm gene ya? Ben... Neyse. Tutarsa gene çekeceğim. Ne yapacağımı sorgulamayın. Ben bulurum bir şeyler her oyunda. Bu videoyu daha fazla çekeceğim. Görüşürüz.